İlahe illallah.
Sözüne kurban olayım.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel salah. Hayya alel salah. Hayya alel felah. Hayya alel felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Marcel.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel salah, hayya alel salah. Hayya alel felah, hayya alel felah. Kad kâmetü's salatu, kad kâmetü's salah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Hop, hop, hop.
Marcel, Marcel.
Bakayım, gel, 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 gel. Hop, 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 hop. Hadi bakayım. Senin adın Marcel. Senin adın Marcel. Senin adın Marcel. Bu kadar.
Çok sağ ol. Bu kadar.
Bu kadar.
Ağzına
Ağzına sağlık abi.
Haydi Allah kabul etsin inşallah.
Sağ ol canım.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Maşallah. Güzel oldu ya.
Anneanne sen de şey yap, altını şey yap, tak istiyorsan.
Takayım.
Ha.